Merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzu yukarı mahalleden çekiyoruz. Bilginiz olsun. Prensesin bölgesindeyiz. Sakine ablanın evindeyiz. Arkadaşlar fipli kedimiz Neriman bundan sonraki süreçte, yani fip tedavisinin sürecini klinikte geçirecek, bilginiz olsun. Şimdi Neriman'ı veteriner kliniğine teslim etmeden önceki son halini sizinle paylaşayım arkadaşlar. Durumun ciddiyetini anlamanız için bir de siz izleyin isterseniz. Arkadaşlar Neriman burada doğdu. Geçen sene bu bölgede doğdu. Şu evde çatıda doğdu arkadaşlar. Prenses de anneleri. Şu kedi prenses, bilmeyenler için. Kızım prensesim. Bu da prensesin kardeşi arkadaşlar. Birlikte doğmuşlar. Yani ortalama 3 yaşlarında varlar. Bu prensesin yavrusu arkadaşlar. Şu beyaz yavru kedi bunun yavrusu arkadaşlar. Şu dişi kedinin. 3 yavrusu var. Üçü de buradalar. Prensesin de şu an için 2 yavrusu burada arkadaşlar. Bu arada rüzgar esiyor arada bir. Şu an için durdu. Seste sıkıntı olabilir yani. Biri burada arkadaşlar. Prensesin yavrusu. Bıdağa benziyor. Erkek. Bir de prensese benzeyen vardı. Nereye gitti o? Biraz önce buradaydı. Oyun oynuyordu. Şuraya biraz mama döktüm. Orada mı acaba? Yok. Orada da yok arkadaşlar. Burada bir yerdeydi de gitmiş. Gelir birazdan. Gelmezse de olur. Yapacak bir şey yok. Yalnız güzel kedi, gösterseydim iyi olurdu. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi Neriman'dan devam edelim. Bugünkü videomuz da bizim evden değil buradan olacak. Gelmişken videomuzu burada çekip bitirelim. Arkadaşlar biliyorsunuz FIP tedavisi için İzmir'den kapsül almıştım. Filiz Hanım'dan almıştık arkadaşlar, veteriner hekim. Maalesef arkadaşlar Neriman ilaçları içmiyor, zorluyor bayağı. Ağzı köpürüyor, gördüğünüz gibi salya oluyor. Durumu da biraz ağırlaşmıştı. İştahı da kesilmişti. Yemek de yemiyordu arkadaşlar. Su da içmiyordu. Yani çok az bir şey yiyordu. Maalesef o da ölüme götürür yani. Benim çünkü artık yapacak bir şeyim yoktu. Ben de durumdan bahsettim. WhatsApp'tan yazdım Filiz Hanım arkadaşlar.
Filiz Hanım da konuyla alakalı bana bir başka fipli kedinin videosunu atmış. Nasıl beslemem gerektiğine dair. Sabah 7 mi 8 gibi atmış arkadaşlar. Ben gece zaten videoları paylaşmıştım. Sabah da görüp dediğim gibi o saatlerde yazmış. Daha sonradan arkadaşlar 11 gibi beni aradı. Kedinin durumunun ciddiyetinin farkına varınca arkadaşlar klinik masraflarını, yani klinikte geçirdiği süreç doğrultusunda her türlü tedavisini ekip olarak arkadaşlar karşılamışlar. Bilginiz olsun. Hem zaten biliyorsunuz sonuçta bize verdikleri kapsüllerin arkalarında durmak için hem de kediyi o şekilde ölüme terk etmemek için arkadaşlar Neriman'ın klinik masraflarını karşılayacaklar. Şu an için Neriman dün itibariyle arkadaşlar klinikte. Bu arada biraz bağırarak konuşuyorum. Burada rüzgar esiyor. Kayısı ağacı da sallanıyor. Arkaya geçsem nasıl olur acaba? Arkadan nasıl olur bilmiyorum ki. Ben şimdi videoyu izleyemediğim için sesin durumunu çözemiyorum yani. Biraz daha kaldırayım şöyle kamerayı. Neriman arkadaşlar klinikte kalacak bu süreç içerisinde. Şunu da söyleyeyim size, kapsüllerle alakalı ben normalde kendisine dedim ki yani bu şekilde olmuyor. Eğer kargolamamışsanız kapsüller kalsın dedim. Çünkü kedi büyük bir ihtimal artık ölecekti arkadaşlar. Biliyorsunuz ben götürüp klinik masraflarını karşılayacak kadar veya bir kliniğin Neriman'ı kabul edeceği yönündeki bilgilere maalesef sahip değildim. Burada o tarz bir klinik var mı yok mu? Olsa bile kim karşılayacak? Belki 2 ay belki 3 ay klinikte kalacak yani. Bunlar ciddi masraflar arkadaşlar. Sonuç itibariyle kimse kimsenin babasının oğlu değil yani. Bedava yapmayacaklar yani. Mecburen ücretlerini alacaklar. Bir takım ilaçlar da mutlaka yanında kullanılacak arkadaşlar. Enfeksiyonu çünkü çok kötüymüş. Muhtemelen sarılık da olma ihtimali varmış. Bu yüzden arkadaşlar yaklaşık bir 15 dakika gibi bir görüşme yaptık Filiz Hanım'la. Ekip olarak diyor biz karşılayacağız. Hayvanı o şekilde ölüme terk etmeyelim dedi. Bir taraftan da arkadaşlar dediğim gibi kapsüllerin kedinin hayatını kurtarıp kurtarmadığını da hem de zaten denemek için kendi ilaçlarını da, yani daha doğrusu ilaç demeyelim de gıda takviyelerinin arkasında durmak için arkadaşlar. Onlar da dediğim gibi hem işin ticari boyutunu düşünmek zorundalar. Yani bana bunları söylemedi ama ben kendi fikirlerimi söylüyorum size. Hem de dediğim gibi hayvanın hayatını kurtarmak, yani %50 öyle diyelim, %50 de sonuç itibariyle bu işi yapıyorlar arkadaşlar. Fipli kedilerin tedavisini Bu kapsülleri kullandıkları için hayvanın da bir an önce iyileşmesini umut ediyorlar. Bana bir veteriner kliniğinin numarasını attı arkadaşlar. Konum attı. Her zamanki taksiciyi aradım arkadaşlar. Neriman'ı attık taksiye. Alıp götürdük. Bayağı bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Nereye gideyim bilmiyorum. Yine hızlandı. Teslim ettim arkadaşlar. Gerekli şeyleri konuştum. Form imzaladım. Dediğim gibi oradaki bir takım süreçler var. Hayvanın klinikte kaldığı süre içerisinde işte ismi, cismi, yaşı imzaladım. İsim soyisim yani yazdım. İmzamı attım arkadaşlar. Çünkü klinik masraflarıyla alakalı da bir süreç haliyle doğmuş oldu. Dediğim gibi benimle bir alakası yok. Onlar karşılayacaklar arkadaşlar. Bu arada kapsüllerin arkadaşlar ismini şu şekilde söyleyeyim. Ben tam okunuşunu bilmiyorum. Açılımı nedir onu da bilmiyorum. Bu ilaç sanırım normalde ilaç diyorum arkadaşlar. İlaç firması diyelim. Yurt dışında bir ilaç firması. Bu kapsülleri aslında üretiyormuş arkadaşlar. Bu tozu üretiyormuş. Yani Serdar Bey diye birisi arkadaşlar bu kapsülleri yurt dışından Türkiye'ye getirmiş. Sanırım onlar da İzmir'de yaşıyorlar. Yani üreticisi Serdar Bey galiba arkadaşlar kapsüllerin. Fip tedavisinde kullanılan yani kapsüllerimizin. Dediğim gibi kapsüllerin benimle bir alakası yok. Beni de Pervin Hanım kedinin durumunu görünce yönlendirdi arkadaşlar. Biz de en uygun fiyatı o şekilde bulduk. Yani 2500 TL'ye sağ olsun yurt dışında yaşayan Zümrüt Hanım karşıladı arkadaşlar zaten 2500 TL'yi. Şu an için ben dediğim gibi arkadaşlar kapsüllerin parasını vermedim. Filiz Hanım'la da şunu konuştuk. Nasıl yapalım dedim. Klinikte kalacak ya arkadaşlar. Önden zaten buradan başka bir klinikten bize kapsüllerden ulaştırmışlardı yani. Görüştükleri buradaki kliniklerde varmış yani. Onlardan ben almıştım. Onu götürüp şu anki yani Neriman'ı teslim ettiğimiz kliniğe bırakmamı istedi. Bunun haricinde arkadaşlar yarım saat önce geri kalan kapsüller İzmir'den buraya kargolandı. Yani yarım saat önce arkadaşlar ben teslim aldım. Benim elime şu an ulaştı. Kapsüllerin geri kalanı da ben de Neriman'ın tedavisinin durumuna göre arkadaşlar götüreceğim. Şu anki veteriner kliniğine aynı kapsülleri tekrar teslim edeceğim arkadaşlar. Bu arada o veteriner kliniği daha önceden enjeksiyon sürekli denemiş fipli kedilere. Onlar da şu an için arkadaşlar bu kapsülleri ilk kez deneyecekler fipli bir kedide. Yani bakımını onlar yapacak arkadaşlar. Dediğim gibi kliniğe ben teslim ettim Neriman'ı dün itibariyle.
Arkadaşlar şu an ücret için Filiz Hanım'la biz şunu görüştük. Diyor ki eğer diyor ilk bir ay içerisinde hayvan diyor ölürse, hayatını kaybederse herhangi bir ücret istemiyorum dedi. Bir aydan sonraki süreçte arkadaşlar tedaviye devam edildiği süreç içerisinde kapsüllerin ücretini kendilerine yatıracağım, bilginiz olsun. Filiz Hanım şu an için para sizde kalsın dedi. Dediğim gibi bir aylık süreç içerisinde arkadaşlar bu durum ortaya çıkacak. Önemli olan Neriman'ın sağlığına tekrar kavuşması arkadaşlar. Zaten Filiz Hanım ev ortamında artık bakılacak bir durumda değil dedi. Yani kedi mutlaka kliniğe yatırılması lazım. Durumu çok kötü. Benim kullandığım biliyorsunuz antibiyotik kapsül vardı. Onlar bir işe yaramaz diyor. Yani mecburen arkadaşlar kas içi enjeksiyon olacak. Aynı zamanda serum falan da bağlanması lazım arkadaşlar kediye. Dediğim gibi süreç bu şekilde işleyecek arkadaşlar. Klinikte tedavi görecek. Duruma göre biz tabi görüşeceğiz yine arkadaşlar. Neriman'ın son durumunu arkadaşlar ilerleyen süreç içerisinde tekrar sizinle paylaşacağım. Önemli olan birkaç gün boyunca arkadaşlar en azından bir 4 gün 5 gün önümüzde kritik bir süreç var. Ortaya çıkar yani iyileşip iyileşmeyeceği. Tedavinin olumlu yönde gidip gitmeyeceği dediğim gibi zaten 5 gün veya bir hafta içerisinde ortaya çıkıyor. Bakalım, umarım hayata döner arkadaşlar. Hayvanı kurtarırlar. Şu an için klinikte belli bir dönem arkadaşlar orada tedavi görecek. Duruma göre ben yine teslim alacağım kediyi. Söylediğim gibi arkadaşlar Neriman geçen sene burada doğdu. Prenses anneleri, Bıdık diğer kardeşleri. Yani bizim bahçedeki kediler arkadaşlar. Geçen sene Prenses'in getirdiği. Behlül var. Bunun dışında arkadaşlar Bayan Cüneyt dediğim bir kedi vardı ya. O kedi var. Şu an doğum yaptı. Yan odada Edi'nin annesi yani arkadaşlar. Prenses Edi'nin nenesi oluyor yani. Neriman da Edi'nin teyzesi oluyor arkadaşlar. Konumuz Neriman olduğu için arkadaşlar mecburen buradaki kedileri pek dahil edemedik videoya. Bu bayağı büyümüş, tüylü müylü pofuduk bir şey. Pis, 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 pis. Cinsiyetine bakamadım ama en büyükleri bu galiba, erkek bu arkadaşlar. Kızım. Kızım. Biliyorsunuz bunun bir ara burnunda kızarıklık vardı arkadaşlar. Geçmiş tertemiz. Hatta izleyicilerimizden birisi şikayet amaçlı bir şeyler yazmıştı. Ben de kendisine cevap vermiştim. O gün kısa bir süre içerisinde arkadaşlar ya 20 dakika ya da yarım saat içerisinde biri abonelikten çıkmıştı. Belki de hanımefendidir, bilmiyorum. Kızdığı için çıkmış da olabilir. Dediğim gibi kedi iyileşmiş zaten. Çok basit bir şeydi. Abartmanın bir anlamı yok.
Bu arada Sakine abla da geldi.
Ümit hoş geldin.
Hoş bulduk abla. Arkadaşlar dediğim gibi ben şu an buraya geldim. Mama bıraktım Sakine ablaya. Birazdan vereceğim. Kedilerin önüne de koydum. Bir dahaki geldiğimde tekrar bunlara yaş mama getireceğim. Bugün yaş mamamız kalmadığı için getiremedim. En son geldiğimde vermiştim. Birkaç kutu getireceğim arkadaşlar yaş mama. Kargodan gelmesini bekliyorum.
Neydi tane 1100 koydu herhalde. İki tane yok. Nereye gitmiş? Daha yeni buradaydın hep.
Hepsini gördüm yavrulardan. Sadece bir tanesini görmedim.
Hangisi?
O prensese benzeyen var ya. O burada.
Aa, bu biraz önce oradaydın.
Heh, sarısı da burada.
He he abi o diğerleri de buradaydın.
Ama o diğerini görmedim.
O diğerleri de buradaydı.
E tamam, doğrudur. Yalnız şu biraz zayıflamış ha. Siz dediniz ya pek yemek yemiyor, hastalanmıştı.
Her şey bu rahatsızdır hastası o.
Halen rahatsız mı bu?
Tabii rahatsızdır.
Allah Allah.
Ben de senden önce biraz bir şeyler verdim.
Belli belli zaten biraz zayıf. Neyse yedi içti de.
Gittim içeriye. Gidelim içeri, misafir var. Gidelim yemek.
Yo yo abla sağ ol, ben eve gideceğim. Bizde de misafirler var. O yüzden ben geldim.
Vallahi.
Burada sana mama getirdim. Artı dedim bir video çekeyim, bitireyim videomu.
E sağ ol. He, çek çek öyle.
Evde çekemeyeceğim çünkü.
Tabii tabii çek öyle. Çek.
Mama köşede, koltuğun yanında.
Bu da.
Orada. Aynısı gibi.
Daha yeni ben de verdim kendisine ha. Daha bu koltuğunda oturdum diyorum.
Bu çok bıdağa benziyor arkadaşlar.
Nereye gitmişim?
Geçen seneki prensesin yavrusu. Prenses kızım. Arkadaşlar dediğim gibi süreç bu şekilde işleyecek. Tekrar sizi bilgilendireceğim. Artık unuttuğum bir şeyler varsa da başka bir videoda Neriman hakkında tekrar bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Bu arada arkadaşlar aklıma geldi. Açılımından bahsedecektim. EIDD diye geçiyor arkadaşlar. Tabletlerin ismi, bir de bir kodu vardı. Şu an ben kodunu bilmiyorum.
Tamam öyle. Misafir var içeride.
Tamam abla sen git, sıkıntı yok. Görüşürüz. İyi günler. Anneleri zaten bahçeye geliyor arkadaşlar. Sadece bu son 2 gündür gelmiyor prenses. Peşime takılmıyorsun prenses. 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 Kızım. Bunlar uzun tüylü pofuduklar biraz. Arkadaşlar kanala destek olmak için videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini de açmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoları kaçırmamak için. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.